Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif, çok lezzetli kahveli bir pasta tarifi paylaşacağım. Kekiyle, muhallebisiyle harika bir pasta olacak. Şimdi ilk öncelikle kek kısmını hazırlıyorum. Keki için 4 adet yumurtayı kabıma aldım. İçerisine 1 su bardağı şeker ekliyorum ve mikserle yaklaşık 3-4 dakika boyunca ikisini çırpıyorum. Bu arada kullandığımız bütün malzemelerin her zaman olduğu gibi oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şimdi içerisine yarım bardak süt, yarım bardak da sıvı yağ ekliyorum. Tekrardan böyle çok az bir çırpıyorum. Sonrasında artık kuru malzemeleri eklemeye geçiyorum. Burada 2 su bardağı un var. İçerisine ekliyorum. Kuru malzemeleri kesinlikle içerisine eleyerek ekliyorum. Çok hafif, çok lezzetli, hem de böyle kahvesiyle harika bir pasta oluyor. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı kakao ekliyorum. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozunu da ekliyorum. Yine bunları da içerisine eleyerek ekliyorum. Sonrasında artık mikserle değil de bir spatula yardımıyla yavaş yavaş karıştırıyorum. Kek hamurumuz hazır oluyor. Yapımı gördüğünüz gibi oldukça pratik. Kesinlikle ama bundan sonrasında mikserle çırpmıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırıyorum. Ve kek hamurumuz hazır oluyor. Yapısı, kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Keki pişirmek için bu şekilde bir dikdörtgen borcam kullanıyorum. Tabanını biraz sıvı yağ ile yağlıyorum ve kek harcını içerisine alıyorum. Bu arada istiyorsanız biraz daha büyük olan dikdörtgen borcamı da kullanabilirsiniz. Üzerini böyle düzeltiyorum. Her yere gelmesini sağlıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Bir kürdan yardımıyla kontrol ederseniz daha iyi olacaktır. Ayrıca fırına almadan önce şöyle tezgaha 1-2 defa vurup havasını çıkartırsanız çok iyi olur. Şimdi kekimiz pişerken muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. Muhallebisi için 1 litre sütü tencereye aldım. İçerisine 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum topaklanmaması için. Sonra içerisine 1 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Çok fazla koyu olmasını istemiyorum. Nescafe'de ekleyeceğimiz için bu yeterli oluyor. Tekrardan karıştırıp ocağa alıyorum. Katılaşıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum ve sürekli olarak şekilde karıştırıyorum.
Evet, yavaş yavaş muhallebimiz kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi çok koyu olmuyor. Kaynadıktan sonra artık ocaktan alıyorum. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekliyorum. 2 silme yemek kaşığı da bu şekilde Nescafe ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Şöyle 2-3 dakika boyunca karıştırıyorum. Çok lezzetli oluyor. Böyle muhallebisiyle, kekiyle, o Nescafe'nin tadı ve kokusuyla harika, hafif bir pasta oluyor. Kıvamı, yapısı bu şekilde. Şimdi keki de fırından çıkarttım. 1-2 dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekledim. Keki ıslatmak için 1,5 su bardağı sütün içerisine 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı da Nescafe ekliyorum. Üçünü güzelce karıştırıyorum ve kekin üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. Böylece kekinde de güzel bir Nescafe tadı ve kokusu oluyor. Hem de nemli güzel bir kek oluyor. Şimdi hem muhallebinin hem de kekin güzelce soğuması için yaklaşık 20-25 dakika dinlendiriyorum. Muhallebi dinlenirken ara sıra topaklanmaması için karıştırıyorum. Ve artık kek de muhallebi de güzelce soğudu. Şimdi muhallebiyi kekin üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde üzerini de düzeltiyorum. Ve pastamız hazır oluyor. Gördüğünüz gibi çok pratik bir pasta tarifi. Üzerini düzeltiyorum. Şimdi pastayı buzdolabında yaklaşık 3-4 saat boyunca dinlendiriyorum. İstiyorsanız bir gün öncesinden de yapıp servis edebilirsiniz. Pastam 3-4 saat boyunca dinlendi. Üzerinde biraz kakao ile süslüyorum. Şimdi de dilimlemeye geçiyorum. Çok kolay bir şekilde dilimleniyor. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Bol dilimli, sütlü hafif bir pasta tarifi. İstiyorsanız üzerini farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz ve farklı borcamlarda da hazırlayabilirsiniz. Eğer daha küçük borcam kullanacaksanız malzemeleri biraz azaltmanızı tavsiye ederim. Şimdi dilimlerin üzerine rendelediğim beyaz ve sütlü çikolata ile süslüyorum. İstiyorsanız Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Ve artık pastamız servise hazır oluyor. Şöyle bir iki dilimini de tabağa alıp yakından göstermek istiyorum.
Görüntüsüyle, tadıyla çok güzel bir pasta tarifi oldu. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Kakaolu kekiyle, Nescafeli muhallebisiyle nefis bir pasta oldu. Kıvamını, dokusunu da birazdan göstereceğim. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Kesinlikle Nescafe bu tarife çok yakışıyor. Dilimleyip tabağa aldığımdaki görüntüsü de gayet güzel. Bu tarifi denedikten sonra kesinlikle sürekli yapmak isteyeceksiniz. İpek gibi ağızda eriyen Nescafeli muhallebisiyle, yumuşacık pamuk gibi kekiyle nefis bir sütlü pasta tarifi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.